Sen varken darılmazdım çiçeksiz baharlara, yağmurlu havalara, bu kasvetli akşamlara. Sen varken bakıp içlenmezdim tren istasyonlarına, otobüs duraklarına. Sen varken ayrılanlara ağlamazdım, yıkılmazdım biten sevdaların ardından. Gidenlere küsmezdim, kalanlara acımazdım. Sen varken böyle üşümezdim, titremezdim. Masumdum çocuklar gibi, böyle delirmezdim, küfretmezdim. Hele ölmeyi hiç düşlemezdim. Şimdi soruyorum sana, adı sevdaysa bu cehennemin. Sen yaktın da ben yanmadım mı? Biliyorsun, bütün acılarını yeşil ışık yaktım olmadı, bütün korkularına arka çıktım olmadı, dallara merdiven dayadım olmadı, Haziran'da kar oldum, yaldım avuçlarına olmadı, sevdim olmadı, yandım olmadı, taptım olmadı. Benden artık pes. Bu aşkın biletini istediğin gibi kes. Nasılsa gidiyorsun. Biliyorum git. Ama ardında ağlayan biçip göz. Paramparça bir yürek. Ve yıkılmış bir dağ görmek istemiyorsan. Çek silahı da yasırtıma. Titrersem namertim. Sen vurdun da ben ölmedim mi?